Kılıçdaroğlu'ndan yeni video, iktidara gelir gelmez hemen hayata geçireceğiz. Evinin mutfağında eşi Selvi Kılıçdaroğlu ile birlikte video çeken Cumhuriyet Halk Partisi Genel Başkanı Kemal Kılıçdaroğlu, ekonomik sıkıntılara dikkat çekti. Vatandaşın çok yoksullaştığını, bunun artık ekonomik şiddet olduğunu belirten Kılıçdaroğlu, öğrencilere ücretsiz yemek verilmesi önergesinin AK Parti ve Milliyetçi Hareket Partisi oylarıyla reddedilmesine tepki göstererek, iktidara gelir gelmez bu ülkenin güzel evlatlarına, tüm çocuklarımıza okullarımızda bir öğün ücretsiz yemek uygulamasını hemen hayata geçireceğiz, dedi.
Sevgili halkım, evimize hoş geldiniz. Selvi Hanım ve ben evimizin mutfağından önemli bir konuda sizlerle konuşmak istedik. Ekonomi hepimizi vurdu. Çok yoksullaştık. Buna artık yoksullaşma denmez. Bir ekonomik şiddet ile karşı karşıyayız. Bunun adı olsa olsa zulüm olur. Tüm ülke işlemediğimiz bir suçun cezasını çekiyor gibiyiz. Ekonomik terördür bu. Ancak bu yoksulluk terörün en kötüsü. Çocuk yoksulluğu. İşte o. Bambaşka bir seviye. Evlatlarımızın bir kısmı yarı aç, yarı tok yatağa giriyor. Öğretmenlerle konuşuyorum. Bazı çocuklarımızın okula götürdüğü beslenme çantalarında kuru ekmek ve su var. Vallahi bu var. Su ve ekmek. Bu ülkede çocuklarımızın bir kısmı beslenme saatinde arkadaşlarından saklanıyor. Baygınlık geçiriyor. Anne ve babaları veresiye yazdırıp çocuklarına peynir ekmek alıyor. Bir şey yapmak zorundayız. Bakın, bu yoksulluğun zıddı zenginlik değil. Bu yoksulluğun zıddı adalet. Bu çocuklara verilmeyen o adalet. Yol arkadaşlarıma söyledim. Mecliste bu konuda bir destek isteyelim. Çocuklarımıza beslenme saatinde örneğin ücretsiz öğle yemeği verilmesine yönelik bir önerge verelim dedik ve arkadaşlarım verdiler. Peki ne oldu? AK Parti ve M H P oylarıyla bu önergemiz reddedildi. Allah aşkına aç çocuk nasıl bir siyaset kavgası olabilir? Aklım almıyor. Reddetmek için ellerini kaldırdılar. Bu milleti ne hale getirdiler? En yoksul ve en savunmasız çocuklarımıza karşı el kaldırdılar. Selvi Hanım ve ben haftalardır bu konuyu konuşuyoruz. Çok ama çok etkilendik bu konudan.
Evet, gerçekten de bu konuyu hem evde konuşuyoruz hem de sokakta her gittiğimiz yerde karşılaşıyoruz bundan. İnsanlar şikayetçi, çocuklar şikayetçi. Annelerin, babaların e, çocukların beslenme çantasına bir şey koyacak paraları yok.
Gerçekten de öyle ama başka türlü her türlü açgözlülüğe gani gani para var. Biz de evlat sahibiyiz. Gerçekten de utanıyoruz, utanmakta kalmıyoruz, üzülüyoruz, içimiz acıyor. Yani bu yaşananlar karşısında. Türkiye'de yoksulluk çok karmaşık bir konu olabilir. Ama bir çocuğun beslenmesi, beslemek için bu kadar da karmaşık bir konu olmamalı.
İktidara gelir gelmez bu ülkenin güzel evlatlarına, tüm çocuklarımıza okullarımızda bir öğün ücretsiz yemek uygulamasını hemen hayata geçireceğiz. Ancak şu an durum acil. Bekleyecek bir günümüz bile yok. Selvi Hanım ve ben düşündük taşındık. Hemen bir çözüme ihtiyacımız var dedik. Beylikdüzü, İzmit, Çankaya, Safranbolu gibi belediyelerimiz çocuklarımıza bir öğün sağlıklı ve yeterli yemek verecek uygulamayı hayata geçirdiler. İhtiyaç sahibi çocuklarımız arkadaşlarından geri kalmayacak biçimde beslenme çantalarına ulaşıyorlar. Onlara teşekkür ediyorum. Kurumlara, iş insanlarına, herkese çağrımdır. Belediyelerimize bu konuda lütfen destek verin. Sevgili halkımız, paylaşamadığımız bir şey aslında gerçekten bizim olmayacak. Ne diyor Barış Manço? Yıllardır sürüp giden bir pay alma çabası. Topu topu bir dilim kuru ekmek kavgası. Bazen durur bakarım bu ibret tablosuna, kimi tatlı peşinde, kimininse tuzu yok. Gelin hep birlikte yardım edelim bu yavrularımıza. İktidara gelmemize şunun şurasında altı yedi aylık bir zaman kaldı. Ancak çocuklarımızın kaybedeceği bir günü bile yok. O yüzden biz başlıyoruz. İyi akşamlar.